Merhaba arkadaşlar, FM Teknik kanalına hoş geldiniz. Bugün Fenerbahçe kariyeriyle devam edeceğiz. Eğer videoları beğeniyorsanız abone olup beğeni atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. 3 kulvarda da ilerliyoruz. Avrupa'da da Türkiye Kupası'nda da yolumuza devam ediyoruz. Ligde de hala şampiyonluk şansımız var ve hiç azımsanacak seviyede değil. Gayet zirvenin hemen dibindeyiz diyebilirim arkadaşlar. Bakalım bu bölümde bizi neler bekliyor, beraber görelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yayına başladık. Önümüzdeki maç Sivas'ta deplasmanda olacak. Şöyle bakıyorum, Sivas aşağılarda sanki, hani 16. sıradaymış. Biz de ikinci sıradayız. Bir maç eksiğimiz var. 4 puanlık bir fark var. Kazanırsak 5 puanlık bir fark var. Kazanırsak 2 puana düşecek. Yani Beşiktaş'ın bir maç puan kaybetmesini bekliyoruz zirveye yerleşmek için. Tabii bizim de maçlarımızı kazanmamız lazım. En son Türkiye Kupası'nda Karagümrük'ü eledik. Biraz zor da olsa eledik. Sırada Sivas'tan sonra da Kopenhag'la oynayacağız Avrupa'da. Yani o da fena bir eşleşme değil. Konferans Ligi'nde ilk maçı deplasmanda yapacağız. Bu bizim için iyi. İkinci maçta en azından ters bir durum olursa çevirme şansımız daha kolay olur. Sonrasında da Ankara Gücü'yle bölümü kapatacağız arkadaşlar. Bir sonraki bölümde Kopenhag'la rövanş maçını tekrar oynayacağız diyelim. Sivas maçıyla devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Sivas'la oynayacağız deplasmanda. Şöyle taktiğe gidiyorum. Hücum taktiğiyle oynarız. Hücum taktiğiyle oynarız. İrfan yedeklerde. İrfan Can Kahveci de yedeklerde. Eğribayat da yedeklerde. Alan hafif böyle bir kondisyonunda biraz sıkıntı var. Alanı belki sonradan alırız. Yani Krunic, Fred burada. Burada sanki biraz bir düzenleme yapmak lazım gibi. Bakıyorum. Mert hadi oynasın. Becao, Çağlar, Ferdi. King, Cengiz. Şu Cengiz'in yerine bir Calo'yu alalım. Bunu bir koyalım. Dzeko kalsın. Sıkıntı yok. Şöyle söz verdiğimiz biri var mı? Bakıyorum. Söz verdiğimiz biri yok herhalde. Tamam. Tadic sakatlığı var. Zayt yani lisansını çıkarmamışız. Bunu aslında direkt alt kadroya da belki gönderebiliriz ama öyle bir sıkıntısı var. Oosterwolde'yi yedeklere alalım. Bonucci'yi yedeklere alalım. Onun dışında direkt Bonucci'yi hatta kadroya da alabiliriz. Şöyle Becao'nun yerine aldım. Pasör, stoper, savunma dedik Bonucci için. Yani şurayı biraz değiştirmek istiyorum aslında ama İsmail Yüksek, Krunic olabilir. Veya şöyle yapabiliriz. Fred'i iki yönlü orta saha yapalım. Belki İsmail de olurdu ama İrfan Can burada dursun. Hatta İrfan Can öne gitse biraz daha iyi olur mu?
Bakıyorum. Yani Oosterwolde'yi de nasıl yapalım? Dursun, Oosterwolde'yi sonraki maç alırız. Szymański de tam burada oynamaz ama yani Fred daha oranın oyuncusu. Szymański ile Fred'in yerini değiştirsek belki daha bile iyi olabilir. Bunu böyle yaptık. Alanı sonradan alırız. Szymański başlasın bakalım burada. Bakalım nasıl bir maç olacak. Beraber göreceğiz arkadaşlar. Ve maça başladık arkadaşlar. Sivas karşısında deplasmanda oynuyoruz. Lig maçı. Kazanmamız gereken önemli bir maç. Deplasman, zorlu bir deplasman olabilir ama elimizden geleni yapacağız. Dzeko, King ceza sahasında. King içeriye ortası. İrfan Can topu ağlara gönderiyor. King'in güzel pasında 1-0 öne geçiyoruz. İrfan Can'ın golüyle. Tabii orada Fred'in topu kapması çok iyi bir hamleydi. Dzeko oyunu açmıştı yanılmıyorsam. Ferdi aldı şimdi topu. Sağ kanattan geliyoruz Ferdi. Calo. Ahmet Calo içeriye çıkardı. Fred. Fred şutu direkten dönüyor. Dzeko tamamlayamadı. Top hala bizde. Atak sürecek mi diye bakıyorum. Hala devam ediyoruz derken bitti. İlk 10 dakikayı 1-0'lık üstünlükle kapatıyoruz. Fena başlamadık. 6 şut, 7 şut, 2 isabet. Toplu oynamada bizde hiç sıkıntımız yok şu an. Gayet güzel bir maç çıkarıyoruz. Ama farkı açmamız lazım ki maçın sonunu getirelim, rahat getirelim. Bakalım ilk yarıda bir gol daha bulabilecek miyiz? İrfan Can'ın ortası. Dzeko dışarıya gitti top. Şöyle konsantrasyonu arttıralım derken bir pozisyon gitti. Atakan geriye döndü. Ponguras. İbrahim tekrar Atakan. Barov ceza sahasında. Barov, Livakovic çok iyi çıkardı. Livakovic'in son anda dokunuşu gerçekten bizi kurtardı. Ziya korneri kullanacak. Ortası arka direğe doğru Livakovic çıktı ve aldı topu. Yani biraz daha şöyle uzun pasla oynayalım. Baskımızı arttıralım. Yani bir gol daha lazım ve atabiliriz yani. Ayaküstü beraberlik olmasın. Ferdi verdi pasını. King. Joshua King ortası içeriye. Dzeko mükemmel bir kafa vuruşu ve 2-0. Dzeko'nun golüyle 2-0'lık skoru yakalıyoruz. Yani bir tık zor bir vuruş oldu aslında. Böyle enteresan bir vuruş oldu ama kaleciyi avlamayı başardı Dzeko. Ziya sol kanattan geliyor. Atakan'la oynadı. Atakan içeriye çıkardı. Barov maalesef topu ağlarımızda gönderiyor. Skoru 2-1'e getirdi. Farkı 1'e düşürdü. Tekrar. İlk yarıda son anlardayız. 3 dakika uzatma. Bakalım bu şekilde bitiyor ilk yarı. Hemen ikinci yarıya başlayacağız.
Şöyle yapalım. Değişiklik gerekir mi? Szymański'yi bence değiştirebiliriz. Alanı alalım. Szymański'yi gönderelim. Bunun dışında Calo nasıl? Calo iyi. Fred pek iyi gözükmüyormuş. Orada ne yapabiliriz? Şimdi Krunic'i de Fred'in yerine almak istemiyorum açıkçası da. Ramsey'i ön tarafa gönderip Ramsey oynar mı ön tarafta? Çok da oynamaz yani. Oynar ama o kadar da değil. Yani Fred'i değiştirsin var ama bir dursun bakalım. İkinci yarıda maç içinde bakarız. İkinci yarıya başladık arkadaşlar. 2-1'lik üstünlüğümüz var. 15 şut 5 isabetle oynuyoruz. Konsantrasyonu arttıralım. Mert'in sarı kartı var. Şöyle bence bir Zeki ile değiştirelim. Nikolic kısa düştü topu. Top bizde. İrfan Can Kahveci. Ahmet Calo. Sağ kanattan gelmeye çalışıyoruz. Calo dışarıya çıkardı Fred. Fred'in şutu. Nikolic son anda dokundu. Joshua King. Ne oldu orada? Abicim topu niye bırakıyorsun? Enteresan bir pozisyon oldu. Birkaç değişiklik yapmak icap eder diye düşünüyorum. İsmail'i alsam ya da hadi Krunic'i alalım. Joshua yerine de Jakob'u alalım. Devam edelim bakalım. Sanırım bir değişiklik hakkım daha olması lazım. İrfan Can ortası arka direğe doğru Çağlar topu ağlara gönderdi. Çağlar skoru 3-1'e getirdi. Çağlar Söyüncü. Aradığımız golü Çağlar'la bulduk. Servolde'yi belki alabilirim diye düşünüyorum bir yandan. Calo, Zeki, ortası Dzeko. Topu ağlara gönderiyor Dzeko. Ama hakem bir inceleme yapacak. Bakalım karar ne çıkacak? Hani bir offside gibi bir şey yok. Ve gol geçerli, skor 4-0. Son değişikliğimizi de yapalım. Yani gel Cengiz oynasın bakalım. Yani normalde oranın yedeği Tadic. Ama Tadic'in sakatlığı vardı. 4-1 öndeyiz. 4 dakika uzatma var maçta. Cengiz korneri kullanacak. Orta içeriye. Çağlar arka direkte tamamladı. Hakem yine oyunu durduruyor. Yine kontrol olacak. İnceleme yapılıyor. Ve yine gol geçerli tabii ki ve skor 5-1. 4 dakika uzatma demiştik. Zeki, Calo, tekrar Zeki. Maalesef Zeki kaptırdı. Bonucci indirdi Krunic. Krunic'ten çok iyi bir pas. Calo, Dzeko, Dzeko. Yine kontrol. Hocam yeter ya. Yok bir şey işte. Bu kadar da kasmayın yani. İnceleme yapılıyor ve yine gol geçerli ve skor 6-1. Ve maç bu şekilde bitiyor arkadaşlar. 6-1'lik skorla Sivas deplasmanından ayrılıyoruz. Evet arkadaşlar, Kopenhag'la oynayacağız deplasmanda. Konferans Ligi maçı. Şöyle taktiğe geldik. Temkinli taktikle oynarız. Deplasmanda oynuyoruz. Şöyle alanı alayım şuraya. İrfan Can'ı Şöyle koyayım. Fred iki yönlü orta saha olsun. Ramsey'i şöyle alayım. Yani Dzeko son maç fena değildi. Bence Dzeko yine oynasın. Sonradan olmadı Sini'yi alırız. İrfan Can'ı yedeğe alalım. Onun dışında da başka oynatabileceğimiz biri yok. Krunic şöyle Zeki'yi alayım Mert'in yerine. Bir de Oosterwolde'yi de Çağlar'ın yerine alayım. Bonucci'yi tamam, standart stoper kalsın, sıkıntı yok. Bu şekilde çıkalım. Bakalım kazanabilecek miyiz? Ve maça başladık arkadaşlar. Kopenhag karşısında deplasmanda oynuyoruz. Konferans Ligi maçı. Bakalım nasıl bir maç olacak. Kazanmak için elimizden geleni yapacağız. Temkinli taktikle çıktık. 4-3-3 ile. Bakalım işe yarayacak mı? Calo sağ kanatta buluştu topla. Maalesef rakibini geçemedi. McKenna. Zeki girdi araya. Calo. Dzeko. Tekrar Calo. Terse bir top gelir mi? Geldi. Ramsey. Ramsey istediği gibi kontrol edemedi ama atak sürüyor. Ferdi'nin ortası. Dzeko orada. Dzeko'nun kafası ve top ağlarda. Dzeko. 1-0 öne geçiyoruz Dzeko'nun golüyle. Ferdi'den güzel bir asist. Dzeko çok güzel bir kafa vuruşu ve skoru 1-0'a getirdi. Edin Dzeko. Güzel başladık maça. İlk 10 dakikayı geride bırakıyoruz. Maçın başında bulduğumuz gol iyi oldu bizim için. Bonucci alanla oynadı. İrfan Can. Maalesef top Ramsey'e geçmedi. Vavro, McKenna. Diogo ile oynadı. Lerager. Solda El Yunusi alabilir miyiz? Ferdi giremedi araya. Roni. Şimdi Ferdi girdi araya. Livakovic direkt uzaklaştırdı. Maalesef top bizde kalmıyor. Falk ceza sahasında Falk. Maalesef top ağlara gönderdi Falk. Rasmus Falk skoru 1-1'e getiren golü ağlarımıza gönderiyor. Hemen bir pozisyon daha geliyor. Bakalım hemen bir cevap verebilecek miyiz? Livakovic, Bonucci. Sağda üçlük var diyecektim ama Calo'ya gönderdi. Lerager. Maalesef topu kaptırıyoruz. El Yunusi. Fred girdi araya. Verdi pasını Zeki. Calo. Tekrar Zeki. Sağ kanattan geldi. Ortasını açtı. Dzeko'ya doğru bir top. Maalesef üstten dışarıya gitti bu kez. Bir önceki golün ters kanattan ki hali gibiydi ama maalesef ağlarla buluşmadı. Dzeko üstten dışarıya gitti. Kornerden de yararlanamadık. Şöyle şu atakta geçsin. Roni. Falk. Geriye döndü Dix. Diogo uzaktan şutu Livakovic. Şöyle daha çok çabalayın diyelim. Korner kullanacaklar. Roni topun başında. Ortası içeriye Zeki uzaklaştırmaya çalışıyor. Roni de tekrar top. Alamadık topu bir türlü. Ramsey şimdi uzaklaştırdı. Son anda Ramsey uzaklaştırıyor. İlk yarım saati geride bırakıyoruz. Bir birlik eşitlik var maçta.
Şutlar eşit sayılır. İsabet olarak Kopenhag daha iyi. Başarabilirsiniz diyorum. İlk yarıda son anlardayız. 2 dakika uzatma verildi. Ve devre arasına girdik. Yani önde girseydik daha iyiydi tabii. Şöyle yapalım. Çok kötü. İrfan Can kötü. Ramsey de çok iyi değil. Ama İrfan Can'ı da çok açıkçası çıkarasım yok. Orada ne yapabiliriz? Fred'i böyle alıp İsmail Yüksek'i koysak belki. Yani Ramsey'i de çok çıkarmak istemiyorum ama King gelse belki bir şeyler daha iyi olabilir. King de fena değil. İkinci yarıya başladık. İki değişiklikle. Joshua King oyunda ve İsmail Yüksek oyunda. Fred biraz daha oyun kurucu pozisyonunda olacak. Dzeko, Oosterwolde. King'e doğru bir top. Joshua King iyi kontrol. Fred. Oosterwolde uzun oynadı. Çok iyi top. King ceza sahasında. King vuruşu Calo tamamlıyor. Calo tamamlıyor 2-1. 2-1 öne geçiyoruz Kopenhag karşısında. King kendini gösterdi. Oosterwolde mükemmel bir pas. Yani gerçekten güzel bir atakta iyi gol bulduk. Ve son yarım saate gireceğiz birazdan. Bakalım. Yani bir oyuncu değişikliği için bakıyorum ama Fred, Alan, sağda boşluk var mı? Var. Calo ceza sahası içinde. Dzeko maalesef defanstan döndü. Hatamız sürüyor. Joshua King açısı var. Ama golü yok maalesef. Grabara iyi kurtardı. İyi pozisyon almıştı. Maalesef golü bulamadık. Fred korneri kullanacak. Ceza sahası dışında da oyuncularımız var. Fred Bonucci'ye doğru vuramadı. Calo. King. King. İyi bir vuruş gelmedi King'den bu kez. Şöyle. Bu okey. Zaman geçirmeyi arttıralım. Tempoyu düşürelim. Şöyle pası da düşürelim. Genişliği de kısaltalım. Biraz daha böyle taktiği değiştirdik gibi oldu. Bu böyle. Pres tamam. Kontraya kalkma, dağılımı koru. Yani biraz skoru korumaya çalışacağız. Bu şekilde devam. Boylesen. Mailing. Araya girdik Ferdi ile. Ferdi. Ferdi geliyor. Geriye döndü Alan. Alan iyi bir pas gelmedi ama hala top bizde. Calo. İyi çalım. Güzel de bir şut ama Grabara güzel kurtarıyor. Calo sanırım korneri kullanmaya gitti. Calo. Topun başında. Bakalım güzel bir orta gelecek mi?
Calo. Vakit de geçiriyoruz tabii biraz. Ortası Dzeko vuramadı. King. Atak sürecek mi? Sürmedi. Şöyle Ferdi ile Çağlar'ı değiştiriyorum. Yerlerini de değiştireceğim. Yani Oosterwolde ile Çağlar'ın yerini değiştiriyorum. Calo ile Cengiz'i değiştirelim. Sanırım bir hakkım daha var. Alan'la da şöyle Dzeko ile de Simi'yi değiştirelim. Yani maçı bitirmeye çalışıyoruz. 4 dakika uzatma ve maçı bitirdik. 2-1'lik galibiyetle Kopenhag deplasmanından ayrılıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Ankara Gücü'yle oynayacağız evimizde lig maçı. Henüz Beşiktaş maçını yapmamış. Oradan da bir puan kaybı bekliyoruz. Galatasaray puan kaybetmişti. Aramız biraz açılabilir bu maçı kazanırsak. Bu maçtan sonra da Beşiktaş'ın mağlubiyetini, puan kaybını bekleyeceğiz. Zayt'ı tabii oynatamıyoruz. Ya bir yandan da diyorum keşke Zayt'ı değil de Krunic'i almasaydım diyorum da Zayt'ı satarız veya kiralarız diye düşündüm ama herhangi bir gelişme yok maalesef o tarafta. Şimdi baktığımda yani belki bu maç Dzeko yerine Simi ile başlasak olur. Mert'i alalım. King'i alalım. King iyi gidiyor. Yani bu şekilde çıkabiliriz diye düşünüyorum. Türk dengesi var mı bu arada? Mert, İrfan Can, Ferdi var herhalde. Sıkıntı olmaz. Zaten bir sonraki sezon bu Türk dengesiyle alakalı bir sıkıntımız olmayacak. Hücum taktiğiyle oynayalım. Evimizde oynuyoruz. Bakalım kazanabilecek miyiz? Ve maça başladık arkadaşlar. Ankara Gücü karşısında evimizde oynuyoruz. Lig maçı. İrfan Can kullandı. Top direkten mi döndü? Direkten döndü. Maalesef ağlarla buluşmadı. Hücum taktiğiyle oynuyoruz. Ankara Gücü de 4-3-3 ile oynuyor. Bakalım. King ceza sahasında King içeriye çıkardı ama maalesef dokunamadık. Bonucci atak sürüyor. İrfan Can, Oosterwolde. Alan, İrfan Can, Simi. Geriye döndü Bonucci tekrar. Mert iyi aldı önüne Mert. Çok iyi pas. Calo, Simi, Simi, Simi. Skoru 1-0'a getiriyor Simi. Calo'nun güzel asisti, güzel ortası. Simi de affetmiyor. Dzeko'nun yani yokluğunu demeyeyim ama boşluğunu dolduruyor diyebilirim. Yokluğunu aratmıyor diyelim. Tabii sakat veya cezalı değil ama biraz dinlenmesi açısından bu maç Simi ile oynamak istedik. Dzeko'yu dinlendiriyoruz diyebilirim. Basong sol kanatta, Mert iyi müdahale. İrfan Can geriye döndü. Mert, Calo, İrfan Can alanla oynadı. Alan uzaktan şutu, mükemmel gol. Alan. Bu arada alanı yanlış oynatıyoruz. <laughs> Bu arada öyle bir yanlışlık var. Şöyle olması lazım ama Yani taktiği değiştirdikten sonra buradaki oyuncu değiştirmeyi unutmuşum. Ama yine de golünü attı. Alan, teşekkür ediyoruz. 2-0'a getirdik skoru. Ben de diyorum Alan niye ileride duruyor? Mert Müldür. Kaç. 2-0'lık üstünlüğümüz var. İlk 15 dakikayı geride bırakmak üzereyiz. Oosterwolde, Ferdi. Ferdi pasını King gelişine orta. Simi. Simi dışarı attı. Zor bir pozisyonda. İstediği gibi kafa vuruşunu yapamadı Simi. Taç atışı kullanıyoruz Ferdi ile. King, Ferdi, Fred, tekrar King. Ortası içeriye. Bahadır elinden kaçırdı ama tamamlayamadık. Mert ve faulle durduruyoruz. Rakibi 2-0'lık üstünlüğümüz var. Ankaragücü'nün henüz golü yok. Yani şutu yok. Daha doğrusu golü olmasın zaten. Şutu da olmasın. Bizim için bir sıkıntı değil. Yani bir şey demeye gerek duymuyorum şu anda. İlk yarıda son 10 dakikanın içine girdik. 8 şut 3 isabetle oynuyoruz. 1 XG'den 2 gol çıkardık. İrfan Can arka direğe doğru. Oosterwolde direkten döndü. Mert tamamladı. 3-0. Taraftarımızın önünde güzel bir galibiyete doğru gidiyoruz. 3-0 yakaladık. Ama ya çok boş koltuk var ya. Normalde böyle olmaz yani. Orada biraz yanlış bir simülasyon var diye düşünüyorum. Şöyle yapalım. Yani devam edelim. Ben takımdan memnunum. Takım kendinden memnun. Ama alanı muhtemelen bir ara değiştireceğiz. Sarı kartı var. Bonucci Oosterwolde ile oynadı. Sol kanatta Ferdi. Ferdi bakalım ne yapacak? Çok iyi pas. İrfan Can King topu ağlara gönderiyor. Yani İrfan Can'ın kontrolü iyi değildi ama top King'in önünde kaldı ve topu ağlara gönderdi. Skor 4-0. Şöyle alanı değiştirelim. İsmail'i hatta Krunic'i alalım. Simi direkten döndü. King tamamlıyor topu. Oosterwolde'nin asisti, King'in golü. Bir korner organizasyonunda golü buluyoruz ve skor 5-0. Yine de değişikliğimizi yapacağız. Alan, ya Krunic alanın yerine oyunda. Free kick kullanılacak. Pedrinho topun başında Ankaragücü adına Pedrinho Livakovic çıkardı. Şöyle yapalım. Çağlar'ı alalım Ferdi'nin yerine. Calo'nun yerine de Cengiz'i alalım bakalım. King de iyi bir maç çıkarıyor. 2 golü var. Tabii şu Çağlar'la Oosterwolde'nin yerini değiştireceğiz. Devam edelim bakalım. Skor 5-0. Maçta son dakikalara doğru giriyoruz. Son 20 dakika uzatmalar hariç. İrfan Can tehlikeli bir noktadan free kick kullanacak. İrfan Can direkt kaleye ve top ağlarda İrfan Can 6-0. Bu sezonki 7. golü İrfan Can'ın. Çok güzel bir free kick. Skor 6-0.
Maçta son anlara giriyoruz. King yerine Ramsey'i alacağım ama birazdan. Müdahale var ceza sahası içinde ama hakem oralı olmadı. Çağlar. Fred. Tekrar Çağlar'la oynadı. Fred tekrar. Çağlar. Verdi pasını, Krunic alamadı orada topu. İyi de bir pas değildi. Yani başka seçenekler vardı. Krunic tekrar kapıyoruz topu. Ben konuşurken topu yine hızlıca kaptık. Ve atağa çıkıyoruz. Cengiz ceza sahasında çok iyi çalım. Cengiz. Bahadır çok iyi kurtardı. Korner. İrfan Can topun başında. Ortası içeriye. Oosterwolde vuramadı orada. Cengiz araya giremedi. Taç atışı kullanıyoruz. Oosterwolde, Fred. Oosterwolde, King. Müdahale var. Müdahale var. Hakem penaltı noktasını gösterdi. Bakalım VAR ne diyecek? VAR'ın kararı ne olacak? Bakalım 7. gole ulaşabilecek miyiz? Maalesef penaltı yok kararı çıktı. Son değişiklikleri de şöyle yapayım. Fred'i mi değiştirsem? Bonucci ile Becao'yu değiştireyim. Bayağıdır Becao oynamıyordu. Son 10 dakikanın içindeyiz maçta. 17 şut, 10 isabet. Yani 2.5 XG'den 6 gol çıkarttık. Gayet güzel gidiyoruz. 2 dakika uzatma verildi ve maç bitiyor. Çok güzel bir galibiyetle Ankaragücü maçından ayrılıyoruz. Evet arkadaşlar, yayının sonuna geldik. Önümüzdeki maç Kopenhag'la olacak. Evimizde oynayacağız bu kez. Konferans Ligi maçı. 2-1'in rövanşında yenilmeden, yani tabii ki galibiyet alarak devam etmek istiyoruz. Konferans Ligi'ne 3 kulvarda devam ediyoruz. Orada bir sorunumuz yok. Türkiye Kupası'nda da Galatasaray'la eşleşmişiz. Ve yani deplasmanda oynayacağız. Rövanş maçı da değil. Deplasmanda çeyrek finale çıkacağız Galatasaray karşısında. Kolay bir maç olmayacak. Zorlu bir fikstüre giriyoruz. Yani şöyle, şimdi Kopenhag'la oynayacağız. Hatay'la deplasmanda oynayacağız. Galatasaray'la Türkiye Kupası finali, çeyrek finali oynayacağız. Nispeten erken finalde diyebiliriz aslında. Bu bölüm böyle zor. Yani tabii Kopenhag'ı yendiğimiz için bir tık belki kolay gözüküyor olabilir ama bir gol yediğimiz anda o maçta sıkıntıya girebilir, düşebilir. Evimizde dikkatli olmamız gereken bir maç. Sonrasında sonraki bölümde Galatasaray'la evimizde oynuyoruz. Sonra Trabzon'la oynuyoruz. Bundan sonra da Beşiktaş maçı var. Gerçekten iki güzel bölüm üst üste gelecek diye düşünüyorum. Tabii vakit alacaktır diğer yayınlarla beraber. Bu maçların oynanması biraz vakit alacaktır. Ya Beşiktaş maçını bekledim. Acaba yenilirler mi? Lider olabilir miyiz diye ama kazandılar ve tekrardan 2 puan önümüzdeler.
Orada yapacak bir şey yok. Galatasaray'la biraz arayı açtık. Kaç? 4, 2, 6 puanlık bir fark var Galatasaray'la. Yani Beşiktaş'ı geçip lider olma, şampiyon olma hedefimiz hala sürüyor. Elimizden geleni yapacağız bu konuda. İyi ilerliyoruz. Yani sezona böyle çok iyi başlamamış olabiliriz. Arada mağlubiyetler, puan kayıpları falan oldu. Ama şu ana kadar iyi getirdik buraya kadar. Transferlerle de biraz dengeledik. Calo'nun katkısı iyi. Ramsey'i de biraz daha aktif görmek istiyoruz. O da yine katkı verecektir. Joshua King'den iyi katkı aldık. Hani tabii yeni transfer değil ama İrfan Can yine öyle. Dzeko, Simi de gerçekten katkı sağladı. Yani bu şekilde devam etmeye çalışıyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Eğer videoları beğeniyorsanız abone olup beğeni atarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.